İYİ Parti grubu adına Sayın Bedri Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Arkadaşlar hatip kürsüde, Sayın Milletvekilimiz kürsüde lütfen.
Başkanım baştan başlayayım.
Sayın Yaşar, on saniyenin pazarlığı olmaz Sayın Yaşar, buyurun. Açalım yeniden.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sözlerime başlamadan önce üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla değerli hemşerim Serkan Bayram Bey'in hayat hikayesini konu alan filmi üç Aralık'ta galası var. Ben buradan kendisini tebrik ediyorum. İnşallah onun hayat hikayesi engellilere yol gösterici olur. Bundan dolayı da ciddi bir katkısı olur diye düşünüyorum. Şimdiden kendisini tebrik ediyorum. Değerli milletvekilleri, tabii Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıklarından bahsediyoruz. Şu ana kadar hükümetin yakası hiçbir yerde bir araya gelmedi ki nereden başlayalım? Yani bugün dış ticaret açığından tutun, yine bütçe yetişmedi, ek bütçe yaptınız. Yani denk bütçe diye yola çıktınız. Ne verdiğiniz rakamlar tuttu, ne de geldiğimiz noktada bir mesafe kat edebildik. Bakın sadece iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açığı yirmi beş milyar, yirmi beş milyar altı yüz altmış yedi milyon yedi aylık dönemdeki açık. Şimdi bunun sebeplerine baktığınız zaman özellikle bakın <clears throat> Suriyeliler meselesinde bugün kayıt altında çalışan insan sayısı her geçen gün azalıyor. Neden? Bugün yabancıların tamamı kayıtlı çalışma kapsamı içerisinde değil. Aynı zamanda ne prim toplayabiliyorsunuz ne de iş gücü konusunda bir katkı sağlayabiliyorsunuz. Eğer doğru düzgün yatırımlar yapılmış olsaydı bugün işsizlik konusunda ciddi adımlar atılır, ciddi oranda da primler ödenirdi. İkide bir af çıkarıyorsunuz, ödemezseniz de olur gibi. Bu aflar da borcun ödenmesi konusunda maalesef e, caydırıcı olmuyor. Bu açıklar da devam ediyor. Yani iktidara geldiğiniz günden daha iki bin ikide, iki bin üçte dört milyar civarında açık vardı. Bugün yirmi beş milyar. Bunun altından kalkmanız mümkün değil. Dolayısıyla ciddi manada bir sosyal güvenlik reformu yapma mecburiyetimiz var. Ben ne dersek peki? <laughs> Şöyle söyleyeyim, biz size yol gösterici olmaya çalışıyoruz. Yani burada bir istihdam konusunda özellikle yabancıların, e, yabancı çalışan yabancıların, lisanslı çalışanın, işte çalışmayla ilgili izinsiz çalışanların önüne geçmemiz lazım. İki, Bu primleri tespit ederken, yani özellikle primler çok yüksek. İşinde bu tarafından baktığınız zaman şimdi asgari ücret de geliyor. Asgari ücret yükseldiği oranda S G K primleri de yükselecek. Yine çalışan sayısı azalacak. Gayri resmi çalışanların sayısı artacak. Dolayısıyla bunu adil bir şekilde getirirseniz, hatta mümkün olduğunca devletin payını sıfırlarsanız, burada hem çalışanların sayısı
Teşekkür ediyorum Sayın Yaşar. Süreniz tamamlandı. Teşekkür ediyorum Sayın Yaşar.